Herkese selamun aleyküm. Tekrar yeni bir yolculuğun başlangıcından Dortmund civarından dokuz buçuk itibariyle yola çıktık bugün de. İstikamet memlekete doğru Zonguldak'a. Yine aynı geçen yılda olduğu gibi hafif çiseleyen bir yağmur. on yedi derece hava sıcaklığı. Tam yolculuk havası şeklinde yolculuğumuz başladı inşallah. Yola çıkacaklara, yolda olanlara, bize, herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. İnşallah herkes sağ salim gider gelir, güzel şekilde tatilini geçirdikten sonra tekrar yaşadığı yere geri döner inşallah. Bu yıl son yıllarda olmayan bir yol arkadaşımız var, Ata Yavuz, kendisi arkamızda geliyor. İlk defa arabayla yolculuğu var. Bir sefer trenle gitmiş. Belki en son beraber yolculuk yaptığımız sene iki bin on dokuzdu. O günden beri yalnız gidip geliyorduk. Bu yıl bu şekilde inşallah yolculuğumuz böyle devam edecek. Dediğim gibi Dortmund civarındayız. Az sonra stadyon gelecek. Türkiye'nin bu sene E M'de iki maç yaptığı stadyon, üçüncü maçı yapamadığı Hollanda'ya karşı maalesef Hollanda'ya karşı elenip elemiş olsa Hollanda'yı buraya üçüncü defa maça gelecek. Yollar yoğun görünüyor. Gümrükler bir haftadır takip ediyoruz tabi. İnşallah fazla sıkıntı yaşamadan geçeriz. Hemen istikametimizi söyleyeyim. Şu an an itibariyle değişmezse eğer buradan Kassel'a doğru devam edeceğiz. Bu yıl Çek Cumhuriyeti'ni kullanmıyoruz. Kassel'dan yedi numaraya dönüp Nürnberg civarından üç numaraya giriş yapacağız. Ardındansa normal bilinen güzergah Avusturya, Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan ve anavatan Türkiye'ye öyle diye düşünüyoruz. Bu yılda aynı kısım kısım videolar olacak. Bu Almanya başlangıç videosu olsun. Saatlerimiz yüz kırk. İlerleyen e, dakikalarda tekrar birkaç bir şey söyleriz yolculuk hakkında. Şimdilik bu kadar.
Kapat bu sayfayı. Hadi git gözlerime baka baka git. Hadi git hayatımdan çıka çıka git. Hadi git yüreğimi yaka yaka git. Büyük aşklar hep böyle bitermiş gülüm. Hadi git sevdiğimi bile bile git. Hadi git bir kalemde sile sile git. Hadi git hiç üzülme, güle güle git. Git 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 git, gözüm görmesin.
Tekrar herkese selam olsun. An itibariyle saatlerimiz on sekiz yirmiyi gösteriyor. Şu anda Avusturya'ya giriş yaptık. Okul yolundayla beraber. Hemen girişte vignetemizi aldık. Günlük vignete sekiz altmış. Bugün saat yirmi üç elli dokuza geçerli. Kadar geçerli. Yani günlük vignete aldık diye yarın saat on sekiz yirmiye kadar geçerli değil. Bu günün sonuna kadar geçerli. yirmi üç elli dokuza kadar. Orada küçük bir değişiklik yapmışlar. Vignete satış bürosu vardı orada. Onu kapatmışlar. Onun yerine Bulgaristan'da, işte Çek Cumhuriyeti'nde, Slovenya, Slovakya'da falan olduğu gibi e-vignete almak için otom-, otomatik, otomatik makinalar koymuşlar. Otomat, otomatik neyse makinalar koymuşlar. Yalnız kartla ödeme yapabiliyorsunuz onlarda. Parayla ödeme olmuyor.
Buraya kadar pek sorun yaşamadan geldik. Yolculuk bu şekilde Avusturya'da, Avusturya'ya girişten Viyana istikametine doğru devam etmekte. Değerli izleyenler, tekrar beraberiz. Gördüğünüz gibi yaşlı beyazla maalesef bir yolculukta daha devam ediyoruz. Şu anda Avusturya'dayız. Sankt Pölten'de. Akşamüstü güneş battı batacak. Küçük bir mola vereceğiz. Hazırlıklarımız bunlar. Domates, biber, salatalık. Dolma da var. Sarma mı? Dolma mı?
Hmm, sarma.
Herkes farklı bir şey söylüyor. Daha önce de belirttiğim gibi bu yıl bir yol arkadaşımız var. Ata abi, Ata Yavuz. Kendisi Türkiye'den inşaatçı, Avrupa'da kasap, aşçılık, belli başlı hünerleri var. Yolculuğa ilk defa çıkıyor söylediğim gibi. Ee, ama güzel güzel geliyor, gayet güzel geliyor. Bayağı güzel şekilde yol geldik. Muhabbet ede de şimdilik güzel geçiyor yolculuk. Şimdi bakalım ne yapıyor? Oralarda bir şeyler yapıyordu ama. Abi, abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun ya?
Ya ilk defa bir yolculuk yapalım dedik Yasin'le.
Önce ah, abi iyi yaptın da güzel geçiyor yolculuk.
Ama kasaplığımın da tadını veriyor.
Bu kasap kasaplık var dedim abi. Yanlış değil değil mi?
Doğru söylemişsin abi.
Doğru. Bunu sen mi kestin yoksa başkasının kestiğini mi aldın abi?
Başkasının da kestiği var, benim kestiğime karışık.
He.
Ama Müslüman kardeşimizin kestiği sonuçta.
İyi abi, çok güzel.
Orada daha da o.
Aşçılık da var dedin.
Aşçılık da var, e, kasaplık da var, hayvan besiciliği de var.
Ha, helal olsun abi.
Var da var yani.
Her, her türlü hüner var diyorsun.
Elhamdülillah.
Ha ne güzel. Bunun üzerine bir de yumurta mı kıracağız abi?
Bunun üzerine yumurtamızı da getirdik. on tane almış.
on tane. on tane çok abi.
He. Yani sekiz tane kırarız.
Çay, çay oldu mu?
Düşürürüz. Çay olmak üzere önce bunu yapalım dedik.
He, doğru, güzel. Az mı yanıyor abi yoksa?
Bilmiyorum. Ayarı, ayarı iyi galiba.
Yo, iyi, iyi yanıyor ya. İyi yanıyor.
Son açtığını söylüyorlar.
İyi abi, yolculuk nasıl?
Valla çok güzel gidiyor. Böyle güzel olduğunu bilseydim daha önceden denerdim.
Yok, keşke gelseydim daha önce diyorsun.
<laughs> Yani.
<laughs> Helal olsun abi. Güzel abi, bakalım.
İnşallah bundan sonra daha iyi gene yaparız belki yolculuk.
İnşallah abi, biz biliyorsun senede senede bir iki bizim bir kesin de iki de oluyor yani.
Ölmezsek. İnş, İnşallah beni de katarsın bir gün böyle.
İnşallah. İnş abi her zaman ne demek? Ne demek?
Ben de sana böyle et kıyma yediririm yani.
Helal olsun. Çok güzel abi. Yeme içme, yeme yeme içme güzel olur abi. Yiyeceğiz tabii ki ya.
İnşallah memnun kalırsın sen de benden.
Abi biz zaten memnunuz zaten abi, ayıp ediyorsun.
Allah razı olsun.
Güzel. Senden de. Ethem gel bakalım. Niye geçip duruyorsun oradan? At abi ne pişiriyor?
Nereden bileyim ben ben.
Evet tamam, şimdilik bu kadar. İlerleyen dakikalarda görüşmek dileğiyle.
Das sagt man nicht.
Abi her şeyi getirdim de Ata abi limon, limonla kırmızı biberi ilk defa görüyorum ha.
Kırmızı biber çok iyi.
Öyle değil mi?
Ama limon niye getirdi bilmiyorum.
Onu çorba çorba da mı yapacağız?
Yollarda uyku uykumuz gelmesin diye herhalde.
<laughs> Ha işte hala buradayız. Devam ediyor hazırlıklar. Ee, birazdan birazdan bir şeyler atıştıktan sonra yolculuk sürecek inşallah. Hayırlı sabahlar. Sırbistan'dan Novi Sad dolaylarından istikametimiz Belgrad'a doğru yaklaşık bir doksan kilometre falan var. Otobana az önce bağlandık. Gece Röszke sınır kapısında sorun olduğu söylendi. Dolayısıyla oraya gitmedik. Herceg Santo sınır kapısına gittik. İlk defa gittim oraya da. Boştu kapı. Tompa da biraz yoğundu. Herceg Santo boştu. iki üç araba vardı. Toplamda on dakika falan sürdü. Macaristan'dan çıkışımız, Sırbistan'a girişimiz. O yönden iyiydi fakat e, yaklaşık M altıdan çıktıktan sonra bir altmış kilometre falan gidişli gelişli. Bazı kısımlarsa bayağı bir böyle bozuk çukurlar da var. Gümrükten sonra tekrar A bir otobanına bağlanmak için, yani Belgrad'a giden otobana bağlanmak için yine bir altmış kilometre falan, toplamda yüz yirmi kilometre, yüz yirmi kilometre bir gidiş geliş yol meşakkati var. Onun dışında kapı geçişi sakin. Yani iki saatlik veya üç saatlik Röszke bekleme mi orası mı derseniz, bana sorarsanız üç saatten aşağıda beklemelerde Röszke'ye devam etmek daha mantıklı. En azından yorulmamış oluruz. Orada Röszke'de beklemiş oluruz, yani kapıda beklemiş oluruz. Ya beklemeyeceğim diyor, diyorsan da tabii tercih Herceg Santa sınır kapısına gidilebilir. Bu şekilde yolculuğumuz devam etmekte. Ya biraz geciktik diye düşünüyorum. Yani şu saatlerde aşağı yukarı e, Belgrad'ı falan geçmiş olmayı, olmayı planlıyorduk normalde. Lakin hiçbir her zaman olduğu gibi planlar yine tam manasıyla tutmuyor. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Sırbistan'dan şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Ee, evet bu kadar. Yollar sabah olması itibariyle müsait. Belgrad'ın içinden geçmeyeceğiz. Gerçi bugün cumartesi günlerden serbest olabilir geçiş ama çevre yolunu yapmışlar. Çevre yolundan devam edeceğiz. Oradan da artık Gümrüğe doğru, Sofya'ya doğru yolculuğumuz devam edecek. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşça kalınız.
Zaman hancı bulut yolcu, şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasreti borcu? Neredesin ay yüzlü? Zaman hancı bulut yolcu, şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasreti borcu? Neredesin ay yüzlü? Gece çöker, günler solar, gözlerime yaşları dolar. Hatıralar beni de ağlar. Neredesin ay yüzlü? Karakollar mı kuruldu? Kelepçeler mi vuruldu? Bak bugün de akşam oldu. Neredesin ay yüzlü? Gençliğim dizleri üstüne çökmüş, kapaklanınca sevda yoluna bir doğuş yaratıldı, çırılçıplak. Ve sen, ve sen ay yüzlü, kurumuş yaprak gibi düşerken dalından, Bir
Kör eder beni. Zamanla geçer mi? Kalmak ister bir yanım, bir yanım gider mi? Ben bu şehirde kaybolunca gün ağarmadan bulamam seni. Geceler hep dert olunca kokun hala kör eder beni. Ben bu şehirde kaybolunca gün ağarmadan bulamam seni. Geceler hep dert olunca kokun hala kör eder beni. Ben bu şehirde kaybolunca gün ağarmadan bulamam seni.
Evet, selamlar. Yeni bir günden tekrar. Güneşli, güzel bir gün. yirmi yedi derece hava sıcaklığı. Kamyonu sollayamayan bir araç. Sırbistan'da istikametimiz Niş'e doğru devam etmekte. Bayhan eşliğinde tiryaki olup devam edelim. İsteyim senden bir daha benim.
Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu saya? Çıldırsam da seninim, yalvarsam da seninim. Tiryakinim, tiryakinim.
Yani yolların tiryakisi lan. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun ya?
Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu saya?
Sen da seninim, yalvarsam da seninim.
Yok abi, bizim millet de yani açık örneği Avusturya'dan yani tırı görmedi sanki az önce. Bak. Hı. Avusturya'ya geçtikten sonra Avrupalı da neyse bir şey demeyeceğim. Kızanlar olur, kızanlar olur falan olur filan. Bak İsviçreli'ye bak. Medeniyetin beşiği. Eh, ne güzel. Harikasın, harika, harika, harika. Bas. Son bir isteğim senden. Neyse, devam. Son bir isteğim senden.
Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu söyler? Çıldırsam da seninim, yalvarsam da seninim.
Evet, Düsseldorf hoş geldin. Bir daha, evet, üstüne çık abi. İsviçreli, evet, evet. Az kaldı. Az kaldı. Yapamadın. Bir dahakine. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, yirmi beş dakika önce girdik buraya. Şu anda Sırbistan çıkışı, Bulgaristan girişindeyiz. Bir iki saati alacak gibi duruyor. Arka tarafta gittikçe bu şekilde yoğunluk oluyor. Evet, ana an itibariyle söyleyemedim de on altı on beş Türkiye saatiyle şu anda Bulgaristan'dan çıkış yaptık. Tampon bölgedeyiz. Bu ıvır zıvır alınan yerde. Şimdi bakalım Türkiye e, girişinde durum ne? Evet, fazla bir araç görünmüyor. Arkadaşlar buralarda sağlı sollu park etmiş. Artık mola veriyorlar, ihtiyaç gideriyorlar. Ya tam vardiya değişimine denk geldik. Yaklaşık olarak bir yirmi beş dakika, yarım saat vardiya değişimi sürdü. O nedenle bir yarım saat bekleme oldu. Ama toplamda toplam geçiş bir saat gibi olacak gibi duruyor. Artık yolculuğun sonuna geldik sayılır. Memlekete girdikten sonra yolculuk bitmiştir. Sağ salim geldik. İnşallah Allah herkese de sağ salim memlekete girmeyi nasip etsin. Güzelce tatillerini yapıp dönmek nasip olsun.
Şimdilik ay yıldızlı bayrağın altından şimdilik bu kadar. Memleket aşka bütün kapıları açmış adamlar. Bekliyorlar. Evet. Durum bu sevgili dostlar. Durum bu. Göstersin abi, orada şey yok mu? Kapı yok mu? Var. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
E baba, ilk Sıla yolu nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Yasin'le e, ilk izin izinim e, arabayla Yasin'le yapmış oldum. Çok memnun oldum. Çok memnun da kaldım. İnşallah tekrar nasip olur. E, bana, bana göre bana sorarsan çok güzel bir yolculuğumuz oldu. İnşallah dönüşümüz de böyle kazasız, belasız, Allah'ın izniyle varız. Allah razı olsun Yasin kardeşimize. E, arabayla ilk izin yapma e, hevesim vardı. Onu tattırmış oldu. Bin kere razı olsun. Tekrar nasip olsun inşallah.
E, nerelerden geçtik biz dünden beri?
Şu anda şu anda Bulgarya'dayız. Türkiye'ye gireceğiz inşallah, Türkiye gümrüğüne. Oradan İstanbul'a, bir iki gün İstanbul'da kalıp ondan sonra memleketlerimize gideceğiz.
İnşallah.
İnşallah Allah nasip ederse.
E, dün hangi e, sınırlardan geçtik?
Almanya, ondan sonra Yugoslavya mıydı?
Hı? Avusturya,
Avusturya, ondan sonra Macaristan, başka
Macaristan, e, Serbien.
Serbiya, ondan sonra Bulgarya.
Evet, bugün de
Yani bugün de Bulgarya'nı sürüyoruz.
evet,
E, dün, dün saat dokuz buçukta çıktık.
evet.
Şu ana kadar e, yollardayız, dinleniyoruz. Yemeğimizi yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz. Güzel bir yolculuk yapıyoruz Allah'ın izniyle. Benim bir şikayetim yok, ben memnunum, razıyım. Allah razı olsun diyorum.
Yaşlı Veli, beyaz delikanlı buraya park ettik. Yerler toz. Cami burada. Türkiye'ye girdik. Uzun lafın kısası bu e, park alanındayız. Burada bir yenilik. H G S için gezici P T T'yi koymuşlar. Yan tarafta sanırım çay kahve içme yeri var.
Gene bu beyaz yaptı yapacağını Avusturya'da lambayı yaktı. Maalesef partikül filtresini bunun temizleme, temizletemedik. O şekil geldik. Ufak bir mola veriyoruz burada. Şükür vatana ulaştık. Allah herkesi de sağ salim ulaştırmayı nasip etsin. Şimdilik bu geliş videosundan bu kadar. Belki dönüşte görüşürüz, görüşemeyiz. Nasip kısmet diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi davranın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.